Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tavada tereyağlı kanlıca mantarı yapacağız. Hem çok lezzetli hem çok sağlıklı harika bir mantar. Tarifime geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Önce mantarları temizlemekle başlıyoruz. Bunun için bir fırça kullanabilirsiniz, diş fırçası da kullanabilirsiniz. Bu şekilde aralarını temizliyoruz. Ardından hızlı bir şekilde suyla yıkıyoruz. Dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan birisi de bu sap kısımların içerisinde kurtlar yuva yapmış olabiliyor ve çok sayıda kurtla karşılaşabiliyoruz. O yüzden sap kısımlarını komple kesiyoruz. Kestikten sonra gördüğünüz gibi içerisinde kurtlar olabiliyor. Hatta bazı kişiler lezzetinin buradan geldiğini de söylüyor. Bu kısmı komple temizliyoruz. Tüm mantarları aynı şekilde temizliyoruz. Kanlıca mantarı denmesinin sebebi üzerini bıçak yardımıyla kazıdığımızda alt kısmından kırmızı bir sıvı gelmesidir. Şimdi temizlediğimiz mantarları tencerenin içerisine yerleştiriyoruz. Ardından üzerine tuz ekliyoruz. Ben karabiber ve toz kırmızı biber kullandım. Siz dilediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Üzerine 2 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Siz dilediğiniz gibi arttırıp azaltabilirsiniz. Ardından tencerenin kapağını kapatıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Önce mantarlar suyunu salacaktır. Ardından suyunu tamamen çektikten sonra ters yüz ederek iki tarafını da kızartıyoruz. Piştikten sonra gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Şimdi servis tabağına alıyoruz. Tereyağlı kanlıca mantarımız artık servise hazır. Gördüğünüz gibi lokum gibi harika bir lezzeti var. Afiyet olsun. Videolarımın devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.